Şimdi sırada yine çok özel bir ödül var. Özellikle lüks konut alanındaki uzmanlığıyla hem yurt içi hem de yurt dışı yatırımcılara avantajlı yatırım fırsatları sunan, aynı zamanda girişimci kişiliğiyle son dönemin gözde yatırımlarından Tiny House alanında da kendi markasını kuran Gamze Özlü Luxury Real Estate Group kurucusu Gamze Özlü'yü yılın gayrimenkul broker'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz, tebrikler. Ve Gamze Özlü ödülünü teslim etmek üzere ünlü ses sanatçısı <clears throat> İsmail Özkan'ı sahneye davet ediyoruz.
Herkese merhaba. iki bin on bir yılından beri gayrimenkul sektöründeyim. Ee, markamın buralara gelmesinin tabii ki en önemli sebebi çok çalışmak. Ee, burada oğlum Efe'ye ve kız kardeşim Hande en büyük destekçim. Onlara teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çok güzel bir aile olduk. Klass Magazin, Muammer Kapıcıoğlu ve burada adını sayamayacağım kadar o kadar güzel dostlarım var ki hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bu özel gece için de yine Klass'a çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler, çok teşekkürler.